MHP lideri Devlet Bahçeli ile başlayalım. Önce hedefine eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ı koydu. Terörist diye seslendi. Kimse demokrasi paravanı arkasına saklanmasın diye de devam etti. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na da Kobani soruşturması üzerinden yüklendi. Kobani'ye selam yollayan yüreği varsa karanlık ilişkilerini açıklasın dedi. Türk Tabipler Birliği'nin kapatılması gerektiğini tekrarlarken de sözü CHP'ye getirdi. Arı kovanına soktuğumuz çomak kovan içinde saklanan CHP'ye değdi diye konuştu.
Terörist Demirtaş bu olayların bir numaralı sorumlusudur. Hiç kimse demokrasi, insan hakları, özgürlük paravanının ardına saklanmasın.
Terörist dedi. MHP lideri Bahçeli cezaevinde bulunan eski HDP eş genel başkanı Selahattin Demirtaş için bu tanımı kullandı.
Bölücü alçaklara en ağır ceza verilmelidir.
Sonra sözü Kobani soruşturmasına getirdi. Eski Başbakan Ahmet Davutoğlu'na yüklendi.
Geçmişte Kobani'ye selam yollayan, Serok olarak anılan eski başbakan yalanı dolanı bıraksın da hezimetlerini PKK, YPG'ye zeytin dalı uzatan karanlık ilişki ağlarını açıklasın. Yüreği varsa Türkiye'nin nasıl bir tuzağın içine çekildiğini, buna da hangi vicdanla duyarsız kaldığını itiraf etsin.
Mecliste yeni yasama yılının ilk grup toplantısında konuştu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya teşekkür etti.
İçişleri Bakanımızı, bütün hukuk insanlarımızı ihanetin üstüne kararlıca gitmelerinden dolayı gönülden tebrik ediyor, başarılar diliyorum.
Ve Ermeni işgali altındaki Karabağ.
Çözümün tek yolu Ermenistan'ın işgal ettiği Türk topraklarından bahanesiz çekilmesi, Dağlık Karabağ'a Azerbaycan bayrağının dikilerek egemenliğinin teyit edilmesidir.
Sözü CHP'ye getirdi.
Türkiye'nin Azerbaycan'a silah yardımı yaptığını, cihatçı grupları bölgeye aktardığını kaygılı bir üslupla söyleyen CHP'nin dış politika başdanışmanı bu sefil sefirin sözlerini niye yoralım? CHP Genel Başkanı ya çevresindekilere ayar vermeli, hatta kulaklarını çekmeli ya da tarafını belli ederek Paşinyan'ı kucaklamak maksadıyla kollarını açıp yeni bir yürüyüşe başlamalıdır.
Salgında vaka sayılarıyla ilgili tartışmaya gönderme yaptı. Türk Tabipleri Birliği için bir kez daha kapatılsın dedi.
Bizim sorunumuz Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'ne yuvalanmış bir avuç Türkiye düşmanlarıyladır. Arı kovanına soktuğumuz çomak ne tesadüf ki kovan içinde saklanan CHP'ye değmiş. Kılıçdaroğlu'na tavsiyem yeni bir iskambil destesi alarak zilletin diğer ortaklarıyla masaya oturup birbirlerine hile yaparak ütmeleridir.